Hande Erçel ve Hakan Sabancı cephesinde flash bir gelişme yaşandı. Hande Erçel Sabancı ailesine mi giriyor? Önce görüntülerimiz, sonra yorumlarımızla buradayız.
Olay, olay, olay! Hakan Sabancı sevgilisi Hande Erçel'in fotoğrafını sosyal medyasından paylaştı. Ortalık nasıl karıştı? Hande Erçel'in fotoğrafını hangi sürpriz isim beğendi? Evlilik dedikodularını kim ateşledi? Ve Hande Erçel'in taktığı gözlük Sabancı ailesini neden telaşlandırdı? Başlıyoruz. Ünlü oyuncu Hande Erçel, sosyetik çapkını Hakan Sabancı ile yaşadığı aşkla gündemden düşmüyor. Aşkları dolu dizgin devam eden Hande Erçel ve Hakan Sabancı gezmelere doymuyor. İtalya, Yunanistan derken ikili son olarak rotalarını New York'a çevirdi. Sabancıların müzmin bekarı Hakan Sabancı ile New York'ta aşk kaçamağı yapan Hande Erçel sevgilisinin gözlüğünü takıp poz verdi. Erçel Sabancı'nın gözlükleriyle poz verince ortalık karıştı. Eski defterler yeniden açıldı. Kerem Bürsin'e bir dönem büyük aşk yaşayan Hande Erçel meğer onun da gözlüklerini takmış. Durun, daha bitmedi. Hande Erçel kısa süreli aşk yaşadığı Kaan Yıldırım'ın da gözlüğüne el koymuş. Hande Erçel tüm sevgililerinin gözlükleriyle poz vermiş. Geçmişte Kerem Bürsin, Kaan Yıldırım ve Murat Dalkılıç'la sevgili olan Hande Erçel meğer bütün sevgililerine aynı şeyi yapmış. Evet, demek ki Hande Erçel'de sevgililerinin gözlükleriyle poz vermek bir gelenekmiş diyelim. Esas önemli mevzuya geçelim. Artık hepimiz yılın çiftinin gönül rahatlığıyla birbirlerini gösterdikleri, birbirlerini rahatça paylaştıkları zamanlara geldik. Önce Hakan Sabancı bu ilişki yürümez diyenlere inat sevgilisiyle sarmaş dolaş olduğu bir kareyi kalp emojisiyle paylaştı. Sonrasında ise Hande Erçel sevgilisine aynı fotoğrafı kalp emojisiyle paylaşarak cevap verdi. İlk kez yan yanalar. Sosyal medya kullanıcıları bu paylaşımla şok oldu. Hayranları evlilik yakın dedi. Sarmaş dolaş pozun ardından kız kardeşiyle tatilde olan güzel oyuncu Erçel öyle bir paylaşım yaptı ki H harfi olay oldu. Bu paylaşım Erçel sevgilisi Sabancı'nın baş harfini kolunda mı taşıyor yorumlarına neden oldu. Popüler aşıklardan yakında evlilik haberi gelir mi yoksa ayrılacaklar mı gibi sorular magazin gündeminden düşmezken Hande Erçel'den önceki günlerde kafa karıştıran bir paylaşım geldi. Sevdiklerimle sevdiğim yerlerde etiketiyle sevdiği insanlarla bir story paylaştı Hande Erçel. Paylaşımında kardeşi Gamze Erçel, Aras Bulut İynemli'nin eski sevgilisi Bige Önal vardı.
Evet, gelelim şeytanın ayrıntıda gizli olduğu noktaya. Hande'nin sevdiklerinin arasında kedi bile vardı ama Hakan Sabancı yoktu. Sabancı bunu beğenmedi. Ve hatırlatmakta fayda var. Hakan Sabancı sevgilisi Hande Erçel'in bu paylaşımını beğenmemişti. Şimdi müstakbel kayınvalide Arzu Sabancı cephesine geliyoruz. Hakan Sabancı tatildeki kareleriyle beraber Hande Erçel'i de paylaşınca büyük bir sürpriz yaşandı. Anne Arzu Sabancı bunu beğendi. Evet, müstakbel kayınvalide Arzu Sabancı fotoğrafı beğendi. Ne var bunda diyebilirsiniz. Anne Sabancı'nın aileye gelin kabul etmesi öyle kolay bir şey değil. O istemezse olmaz. Hande Erçel'in fotoğrafını beğenmesi magazin çevrelerinde o da bu işi onaylamaya başladı yorumlarına neden oldu. Artık çift için evlilik kapısı açıldı gibi. Bekleyip göreceğiz.
Evet, Arzu Sabancı bugüne dek hiçbir paylaşımı beğenmemişti çifte dair ama e, Hande'ye bir yeşil ışık yakmış.
Ama şimdi bir taraftan da fotoğraflar ortada yok ve son e, Hande Erçel paylaşımını Hakan Sabancı beğenmiyor. Bazı anneler e, böyle e, çocuklarıyla ilgili, eğer çocukları e, erkek çocukları özellikle beraber olduğu kızları biraz üzüyorsa hemen böyle kıza sahip çıkıcı bir tutumla e, beğenmek, ben senin yanındayım e, gibilerinden bir destek veriyormuş gibi bir e, tavra girebiliyorlar. Burada e, böyle bir şey de olabilir. Neden son fotoğrafını beğenmemiş Hakan Sabancı Hande Erçel'in ve o sevdiklerin arasında neden Hakan Sabancı yok? Tabii soru işaretlerine çok mahal verecek bir tutum.
Soru işaretlerini <clears throat> Beyaz Magazin yine aydınlatır, cevaplandırır arkadaşlar. Hı. Şimdi bu e, e, Hakan Sabancı kaydırmalı dokuz kare fotoğraf paylaştı New York'tan. Yedincisi Hande Erçel'in fotoğrafıydı. Arzu Sabancı oğlunun paylaşımını görünce her anne gibi tabii ki büyük bir mutlulukla, sevinçle Arzu Sabancı Hakan Sabancı'nın bu postunu paylaştı. Kaydırmaya başladı. Bir işte oğlu, iki New York manzarası, üç işte bir yemek tabağı, dört New York'tan başka bir manzara, beş yine öyle, altı öyle, yedi Hande Erçel. Hemen beğeni geri aldı. Hemen beğeni geri aldı Arzu Sabancı. Nereden anlıyoruz bunu arkadaşlar? Ee, Arzu Sabancı'nın beğeni, oğlunun paylaşımına beğen yaptığını çok izlenen bir Instagram sayfası story olarak sabahleyin paylaştı. Arzu Sabancı, Hande Erçel'in de olduğu oğlunun paylaşımını, aralarında Hande Erçel'in fotoğrafında olduğu payla-, e, beğen yaptı diye Ve bu kısa sürede bütün sosyal medyaya yayıldı. Arzu Sabancı Hande Erçel'e beğen yaptı. Oğluna beğen yaptı. Hande Erçel'i beğendi. Düğün yakın diye. Halbuki biraz araştırınca Arzu Sabancı'nın daha sonra o beğeni geri çektiğini görüyoruz. Bunu nasıl görüyoruz? Bunu nasıl görüyoruz?
Oo.
Beğenenlerin üzerine dokunuyorsunuz. Arama butonuna Hakan Sabancı'nın beğenenlerinin postunun altındaki elli üç bin tane beğen var. Dokunun üstüne, arama butonu açılacak. Arama butonuna Arzu Sabancı yazın. Bakın Arzu Sabancı'nın beğen geri çektiğini, beğeni olmadığını göreceksiniz o postun altında.
Hande Erçel'in olduğunu görünce e, fotoğrafı geri çekti
Geri çekiyor
Geri çekti ve
diyorsun sen.
beğenisini.
ve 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 bu yani şimdiye kadar Arzu Sabancı Hande Erçel'i desteklemiyordu filan söylemleri vardı ya, hep söylüyorduk ya.
Ay, çok üzücü bir şey bu ya. Bu bayağı bir tavır demek yani.
Bundan çok daha e, ağır bir şey Hande Erçel için. Onun ismini orada görünce e, beğenisini geri çekmiş, kendisini müstakbel kayınvalide olarak gördüğü kişi. Çok ağır bir şey. Çok ağır bir şey. Allah başka dert vermesin.
Ciddi bir e, ciddi bir reaksiyon, tutum bu. Artık yani bu fotoğraftan beğeniyi geri çekmek e, somut bir, ha konuşmuşsun ben seni istemiyorum demişsin. Oğlumu e, bu ilişkisini tasvip etmiyorum demişsin. Ha bu hareketi yapmışsın. Çünkü artık sosyal medyadaki e, beğeniler, beğenmemeler, fotoğraf paylaşmalar, silmeler e, konuşmanın, açıklamanın e, dijital e, anlatım yolu.
Şimdi evet.
Evet. Yani bu, bu
Şimdi mesela canlandırıyorum Arzu Sabancı'yı, geldi. Ya oğlum fotoğraf paylaşmış. Çoklu fotoğraf, yedi tane tatil fotoğrafları.
dokuz tane. Oğlunu görünce, oğlunu bakmadan, evet.
dokuz tane bakıyor. Ha, like atıyor direkt. Çünkü ilk fotoğraf oğlunun fotoğrafı.
Tabii, <clears throat> tabii.
Sonra kaydırıyor, bakıyor. E, insanlar da yazmaya başlıyor. O sırada bence Arzu Sabancı farkında değil. Belki çoğuna bile bakmadı. Otomatik beğendi oğlunu görünce. Sonra bir baktı. Hande Erçel hemen geri çekti.
Evet ve o e, bu Arzu Sabancı'nın beğen yaptığını, oğlunun bu postuna beğen yaptığını yazan sayfa, tekrar söylüyorum, ismini vermiyorum reklam olmasın diye. Aslında hak ediyor e, isminin söylem, söylenmesini ama söylemiyoruz kural gereği. E, o, o sayfa çok bilinen ve çok takipçisi olan bir sayfa. Zaten ben bunu anlattıktan sonra kısa sürede o sayfanın ne olduğu e, hemen e, yazılacaktır sosyal medyada. E, oradan da test edebilirsiniz. E, tabii ki e, yani New York'a gitmek, dünyayı gezmek filan bir aileye gelin olmak için yeterli değil. Değil, asla değil. E, yani burada e, bu şeye de kapılmamak lazım.
Yani çocukların
Bu hevese, bu arzuya da kapılmamak lazım. E, Arzu, Hande Erçel'in fanları, Hande Erçel'i sevenler aslında onun için yanlış yapıyorlar. Aslında yaptıkları, yazdıkları, onu gelin olarak layık görmeyi sürekli olarak paylaşınca, yazınca da Hande Erçel de kendisini herhalde oraya aday zannediyor.
E, hiç bunu tabii dillendirmiyor ama biz çevresinden duyuyoruz. Kulağımıza geliyor Hande Erçel'in de bu konudaki.
Aday zannetmesindeki sebep Hakan Sabancı'nın tavırlarıdır. Burada e, gelin olarak görme e, ve kabullenmelerindeki tek gerekçe çocukların birbirlerini seviyor olmaları bence yeterli olmalıdır. Onun dışındaki e, detaylar ebeveynleri çok ilgilendirmemesi gerekiyor. Çünkü e, çok da böyle negatif anlamda sakil bir durum yok. Hande Erçel e, ismini yapmış Türkiye'de. E, yapay zeka tarafından Türkiye'nin en güzel kadını ilan edilmiş. Parasını kazanan hanım hanımcık duruşlu. Evet, e, magazin dünyasına ilişkileriyle fazla yansımış e, bir oyuncu olmuş olmasına rağmen
Yani ailenin fikri hiç mi önemli değil? Sonuçta bazen biz yaşarken ilişkide fark edemeyebiliriz ama aileler bizim görmediğimiz bazı şeyleri de görebilirler, uyarabilirler, istemeyebilirler, bunu dile getirebilirler, doğru mu?
ama onu e, insanlar yaşayıp kendilerinin görmesinde yarar var. Sen aile olarak bunu söylersin. Onun dışında e, çocuğunun yanında olursun.
Hmm.
Çünkü burada çok radikal bir hata olsa elbette ki biz de, yani ben de, sen söylüyorsun da <laughs> ben de e, reaksiyon e, veririm. Yani mantık olarak veririm. Kimsenin hayatına karışmak gibi bir haddim ve hakkım elbette ki yok ama burada sakil bir durum yok. İkisi de genç, yaşı yaşına uygun, e, fizik olarak uygunlar, birbirlerine aşk dolu bakıyorlar. E daha ne gerekiyor yani? Daha ne olması lazım?
Valla Özge Ulusoy da yani yıllarca Hacı Sabancı'yla Arzu Hanım'ın diğer oğluyla birlikteydi. Yıllarca evlilik hazırlıkları yapıyorlardı. E, kendi kendine özellikle çok Özge Ulusoy bu konuda çok gelin güvey oluyordu.
Dört sene mi oldu onlar bir de, değil mi?
Çevresinin Evet, evet.
Dört sene falan ilişki yaşıyor.
Çevresinin desteği, çevresinin teşviki, çevresinin dolduruşuyla ama sonuçta bir başkası Nazlı Hanım giydi o gelinliği.
Tabii.
Yani Hande Erçel benim tavsiyem işine versin kendisini. Çok fazla kaptırmasın. Hakan Sabancı'ya da çok kızıyorum aslında. Çok çok kızıyorum. E, çünkü ben burada Hande Erçel'le hep doğruları söylüyorum ve Hande Erçel'i e, acayip şekilde eleştirdiğim zannediliyor ama benim söylediklerimin hepsi doğru. Şimdi bugün söylediğim gibi tıpkı ben aslında Hande Erçel'in iyiliğini isterim. Ben de kız babasıyım. E, Hakan Sabancı'ya çok kızıyorum. Burada üzülen taraf Hande Erçel olur, olur ve e, bunun sorumlusu da Hakan Sabancı'dır. Hakan Sabancı'dır. Bu kadar e, arkası boş, altı boş ümit vermemesi gerekir. O annesini, babasını hepimizden, Sabancı ailesini hepimizden iyi tanıyor.
Peki ne yapması lazım sence Hakan Sabancı'nın?
Hakan Sabancı'nın e, bu kızı bir süre rahat bırakması lazım. Düşünmesi için ona pay vermesi lazım. Kendisinin de e, ne yapacağına karar vermesi lazım.
O aradığı, sorduğu, yazdığı insanlara mı yazacak, devam edecek?
Ama bu beraber yaptıkları bu paylaşımla karar verilecek bir zaman, yani bunun için bir zaman gerekir. Bir şeyleri e, tecrübe etmek gerekir. Ne kadar e, güzel vakit geçiriyoruz, birbirimize ne kadar uyumluyuz, birbirimize ne kadar aşığız. Çünkü bazı heyecanlar beraber vakit geçirdikten sonra geçebilir.
Sadece aşk. E bak burada, burada şu çıkıyor. Güzel söyledin ama burada şu çıkıyor. Evlenmek için sadece aşık olmak yeterli değil arkadaşlar. Bunu görmeniz lazım. Sadece aşk, sadece seviyorum bu, bu yeterli değil.
Aileler, ailelerin uyumu.
Nasıl?
Hande Erçel'in kimsesi yok ki. Hangi aileden bahsediyoruz?
Var, niye yok?
Kızcağızın annesi vefat etti. Tek başına bir kız kardeşi var.
Olur mu? Babası var ya.
E, babasını da çok fazla görmüyoruz aktif olarak.
Niye öyle diyorsun? Kız kardeşi var.
Bu kız yalnız bir kız.
Babası hayatta, kardeşi var.
E, o yüzden de e, aile ona sahip
Niye yalnız olsun canım? Var ailesi, öyle deme ya.
Ailesi var.
çıkarsa, ya zengin bir aile olmak demek değildir ki e, başka bir aileden e, bir insanla evlenmemeyi gerektiren.
Evet.
Bu artık böyle eski ucuz dizi filmlerinin saçma konuları gibi.
Onu Sabancı, Sabancılara söyle onu.
Ne demek yani ya? E ne yapsın o zaman, gitsin akrabasıyla evlensin, ondan sonra da sonuçlarını görüyoruz yani.
Sabancılara söyle onu. Onu
Aman da zengin aileyle evlensin benim oğlum veya kızım. Aman dışarıya çıkmasın. Ayrıca da o ailedeki herkes de çok zengin değil yani dışarıdan gelen. Birçok dışarıdan normal iş yapan insanla da çok evlenmiş insanlar var o ailede.
Var, var, var. Bakalım bu çift evlilikle sonuçlanacak mı bu ilişkilerinde?
Ya inşallah evlensinler. Benim de temennim bu ama belli ki burada ailenin bir defansı var e, Hande Erçel'e. Defans olmasındaki sebep de magazinel kimliği olabilir. E, daha önceki ilişkilerin çok fazla e, sirayet etmiş olabilir.
İlişkileriyle çok gündemde olması olabilir.
Bir de e, burada şimdi e, yaşama tarzı olarak hep bir beklentisi bence Hande Erçel'in bir evlilikti.
Bizim bilmediğimiz belki bir şey vardır.
E, tarz olarak, enerji olarak baktığımız işte gözlükler işte aynı ki aynı şekilde bütün erkek arkadaşlarının gözlüğünü çakıp, e, takıp poz vermiş mesela. Şimdi Hakan Sabancı ile de aynı şeyi yapmış.
bu bile, bu bile yanlış yani.
E,
Bu bile yanlış yani. Bunların hepsi yazılır. Bunların hepsi biriktirilir. Bunların hepsi karşına gelir bir şekilde.
bunlara dikkat etmesi gerekliliğinin farkında olmayacak kadar e, mesleğinin ve kariyerinin e, şu anda bilincinde değil bence Hande Erçel.
Hepsi ya işte.
Yani o paylaştığı fotoğrafları gayri ihtiyari eğlencesine ben de arkadaşımın alırım gözlüğünü takarım.
İşte söylediğimiz şeyler.
Versene şu gözlüğünü der takarım. Ama bunu paylaşıp bu kadar arka arkaya malzeme olmasına sebebiyet verebilecek bir durumu alabilir miyim gözlüğünü?
Al.
<laughs> Sen de benimkini al, sen de benimkini tak.
Numaralı, numaralı gözlük. Numaralı, <laughs> numaralı gözlük.
<laughs> Taksana bakayım yakışacak mı? E yani haber olabilme ihtimalini düşünmesi lazım.
Numaralı gözlük. Aman efendim.
Demek ki bunun farkında değil. Ay sen körsün bayağı.
Vay.
<laughs>
Bilal.
Vay.
Şişe dibi.
Gerçek.
Yok canım.
E bu kadar okumaya adam ne yapsın?
Bir, bir, bir yetmiş, bir yetmiş beş.
Ama bu kadar okumaya yılların
Bir yetmiş beş.
Ya.
gazetecisi, o yüzden çok normal.
Bir yetmiş beş. Ben bunu sevdim. Ben bunu sevdim.
Çok yakıştı.
Ah canım, bir yetmiş
Bakar
Yakıştı evet.
beş.
mısınız ne kadar yakıştı?
Ay İtalyanlara benzedin dur.
Bir yetmiş beş.
Buongiorno, Porto Italiano, come stai?
<laughs> Buongiorno diye.
Franco Gaspari'ye benzetirlerdi beni.
<laughs> Vallahi. Yani böyle esprisine arkadaşların
Evet.
Evet.
gözlükleri takılır falan ama işte Hande Erçel konumunun E, yerinin, isminin daha henüz bence farkında değil.
Ama her ilişkinin de takmazsın değil mi? Evet.
Olsa zaten şu anda çatır çatır workshoplara gider, oyunculuk dersleri alır, bir tiyatro e, çıkartır, ilişkisini gene yaşar, oyunculuğuna yatırım yapardı.
Peki. Proje kovalardı. Evet. Projelerini evet.